Skibidi Tuvalet yetmiş sekiz sonunda ve sonunda ve sonunda geldi. Sonunda geldi. Dün dört saat bekledik yayında ve sabahın yedisinde geldi. Hiçbir şey izlemedim. Bakın bu on dört dakikanın hiçbir saniyesini bilmiyorum. Sadece küçük resmi biliyorum. Yeni o yeni karakteri biliyorum. O da hani nasıl geliyor, neler yapıyor bilmiyorum. Gör, fotoğrafını gördüm yani Skibidi Toilet yetmiş sekiz yaratınca o çıkıyordu. İzlemedim. İzleyenler vardır, belki bekleyenler vardır benim tepkime. Hep beraber izleyeceğiz. Ama bundan önce like atarsanız ve abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü yıllar, aylardır bekliyoruz. Yıllardır. Neredeyse yıl olacaktı. Aylardır bekliyoruz ve sonunda geldi. Bu yüzden bunun şerefine güzel bir like atın. Ve şu bölümü şu anda başlamadan önce bir ya da iki saat içinde teori videosunu yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bu kanaldaki yetmiş sekiz bölümün tek yayını videosu bu olmayacak. Yani bundan bir saat sonra on sekiz sıfır sıfır veya on dokuz sıfır sıfır bu dakikalarda arkadaşlar lütfen pusuda kalın. Ben gideceğim. Teori videosunu çekip yetiştirmeye çalışacağım. O zaman hazırsanız başlıyorum ve çok heyecanlıyım. Bak bu, bu anı bekliyorum sabahtan beri. Sabahtan beri bu anı bekliyorum. Şöyle yayını refreshledim abi. Bu anı bekliyorum. O zaman let's go diyoruz. Kameramı küçültüyorum. Chat'i okumayacağım zaten. Chat üyeleri özel aldım arkadaşlar. Spoiler verenler ban yiyecek. Spoiler vermeyin. Let's go. Uzun süredir bekliyoruz. Oha, ne oldu lan? Oha, film gibi aynı, bu ne? Niye arka altı siyah? Yeni teknoloji. O Skibidi tuvaletler tekno şey Speakerman'ler Skibidi tuvaletlerle teknolojisini birleştirmişler. Okey abi. Oo, sese bak.
Whoever you are, thank you.
Siz kimsiniz? Teşekkür ederiz.
Without your help, we wouldn't be alive and well.
Yardımınız olmadan biz hayatta olmazdık ve iyi olmazdık.
How's my steak, bro?
Bu arada dostum benim etim nasıl?
Raw.
Bifteğim.
Needs more cooking.
Biraz çiğ. Biraz daha pişirilmesi lazım. Aha. Ne oluyor? Oo. Yeriniz bulundu tarzı bir şey diyor sanırım. Niye öyle mor gözüktü lan? Sen kamera titanlar mı? Kameramanlar mı? Pardon. T V-man'ler mi duyuru geçti acaba? Hazır olun abi. Hunter. Sızıntıda gördüğümüz Hunter. Bu adamı sızıntıda görmüştük, Hunter. Hayda.
Please.
Lütfen. Hayır. La oha, tipe bak. Hunter böyle bir, bir şey miydi, ben bilmiyordum. Duchess. Biz yandık.
Break? Give me.
Biz yandık. <gasps> Oğlum milleti yiyor. İnsan nasıl?
Raw.
Tadı nasıl?
Needs more.
Çiğ. Biraz daha pişmesi lazım. Lan ne diyorsun lan? Oo. Al silah, sık abi, sık abi, sık. Ya sanırım bir işe yaramadı.
Bu olmadı işte. Gülüyor. Kusuyor. Hunter'a bak. <gasps> Ölmeden önce nahını çekti abi. Problem en kötüsü. Titanlarımızı yakaladıktan, titanımızı yakaladıktan sonra dur bekle, bekle, bekle. Şöyle yapalım arkadaşlar, yoksa çeviremeyeceğim. Heh. Titanımızı ele geçirdikten sonra düşman iletişimimiz, iletişimimize erişti. Oo, görüntülere bak. Gizli lokasyonlarımızın çoğu tehlikeye girdi. Hemen istihbaratı kestik. Ama bu sadece zaman meselesi. Ta ki hepimizi bulana kadar. Bu arada arkadaşlar beklemede kalın. Bir saatte iki saate sızıntı videosu şey teori e, teori videosunu atacağım. Artık kör olduk. Çok güzel giriş. Aha. Doğu Avrupa'da sendikalı bir grup araştırmacı vardı. Bunu kime anlatıyoruz lan? Durumları bilinmiyor. Bunu bir team'en kime anlatıyor? Kurtarıp sağ kalanları teslim etmemiz gerekiyor. Hala varsa. En önemlisi ölmeyin. O Shadow T-Man.
And you, staying on base?
Peki sen? Üste kalmak mı? Ya şimdi ya da asla. Savaş meydanına çıkacağız. Bunu söyleyenler T-Man'ler lan. Bizimkilere söylüyorlarmış. Doğu tarafta birileri var, gidin onları kurtarın diyor. Hadi buraya gel. Şimdi gidiyoruz. Falsafali Large T-Man.
Hugs?
Sarılma mı? <laughs> Aa, <laughs> tutun diyor. Ama dostum, bunu komik mi sanıyorsun? Biz artık bir tür erkek miyiz? Bunların cinsiyetleri var mı? Evet. Ne oluyor lan şu an? Hatalısın dedi sanki. Yanılıyorsun. Bu yerin ne olduğu hakkında en ufak bir fikriniz var mı? Ne oluyor lan? Bu gelecek mi? Yoksa geçti mi? Oğlum bu ne? Bu karanlığın köşelerinde ne var? Bu ne lan? Ve dışarıda bir varlık orada çok uzun süre kaldığında ne olur? Oha, bilim adamı. İçimizden bir cevabı biliyor. Oğlum ne oluyor şu an? Jeffrey bir şirketin hedefine yaklaşmanı, yaklaşmasını umursamaz. Odaklanın. Ne oluyor lan? Işınlandık mı? Mükemmel zamanlama. Aha. Savaş başlar. Yardıma geldik abi. Oha, Falsafoli'ye bak nasıl saldırıyor.
Lord forgive me.
Tanrım beni affet.
I'm gonna fucking kill.
Onları öldüreceğim diyor. Diken edeceğim. O abi şuna bak. <laughs> Savaş alanı. Işın kılıçlarıyla saldırıyor. Aslanın içinden geçiyoruz bak. Yapıştır abi ona da. Oy.
No prisoners, Rest in shit.
Tutsak yok ahmak. Bok içinde uyuyun dedi abi. Oo silahlara bak. Tok tok tok. Astroların içinden geçiyoruz bu arada. İşte bu. Nice. Ölen kalan var mı abi? Orası hikayesinden önemli bu arada bak. O oradaki kısım, o ışınlanma yeri hikayesinden çok önemli. Bakın arkadaşlar bir saate de iki saate bakın. on sekize de on dokuza yetiştirmeye çalışacağım. Teori videosunun hepsini konuşacağız. Uzun bir video olur muhtemelen. Yetiştirmeye çalışacağım. sekize kadar müddet tanıyın bana.
This will be painful.
Bu çok acı verici olacak. Stick tuvalet. <laughs> Tamam abi, okey. Ve oha bizim kameramanlar burada. Oğlum astroların içinden geçtik ha. Anti-edit teşekkür ederim olduğun için. İşim bitti. Oha. Astro aletleri de bunlarda ya. <laughs> Alıyor fırlatıyor bir de. Oha.
Nice job, friend.
Güzel iş dostum. Arkana dikkat et ahmak. Oha. Kalkan korudu bizi. Bu arada bak fark ettiniz mi şu artık film ekranı gibi siyah şuralar. O. Şaplığa vurdu. Dikkat edelim abi. Aha. O. Shadow Team mi bu? Larry lan bu, Larry. Larry bu, Larry. Bak doğum günü pastası var. Ve söylediğimiz tarihte... Oo. Oo, işte mor ışığın gücü. Mor ışığın gücü. Lan! <laughs> Astro Astro T V Man. Oha! Ama vücudum burada kaldı reis, ateşin ortasında. What the Sigma? Kral bura çökecek gibi. Senin bedeni alsa güzel olur. Ha? Burada ne oluyor? Aha geldik. <laughs> Tipe bak. Ayrılıyoruz. Yine biri gelip büyüyü bozmasın. Aha! Casus tespit edildi. Lan! La ışınlanamayacaksın. Lan sen ışınlanamayacaksın.
Oğlum bu ne? Ha öldü. E reis sen ışınlanamadın. Aferin. Aferin. Bu kim? Aa Larry de burada. Larry de burada. Astrolar gelir işte. Al.
If that's where my life should end, so be it.
Eğer hayatım orada bitecekse öyle olsun. Oo. Ne oluyor lan? Aha Hunter. Hunter. Oğlum. Seninle Beytullah uygun teşekkür ederim olduğu için. Seninle burada kal. Oo uza bak. Uza bak. Hiçbir kılıç işe yaramıyor. Ne? Aa, hayır. Kalkanı yok etti. Lan tipe bak. Hayır. Hayır. Ağır hasar. Bitti. Hayır. Adamlarının kaderi çoktan mühürlendi. Son sözlerini söyle.
I can't believe the last thing I see is your ugly motherfucking face.
Son göreceğim şey, şeyin senin çirkin bilmem ne suratın olduğuna inanamıyorum. Ne oldu? Aha! <laughs> İşte bu. Ne? Kırmızı renk. <gasps> Speakerman'ler! Sonunda! Sonunda geldiler. Bu ne oğlum? Titan Speakerman değil değil mi bu? Large Speakerman. Oğlum Duchess özelliği var üstünde. <laughs> Abi Astrolar. Oğlum buraya kadarsınız, buraya kadar. Şuna bak. Oha. La adamlar yorulmuyor bile. <laughs> Ne oldu lan Hunter? Bu sadece yenilginizi geciktirir. Lan bir yere kaçmasın. Aha büyük astrolar geldi. Size ne demiştim? Burada yukarıya saldırıyorlar. Kesin Speakerman'lere sa- Oha. Geri çekilmemiz gerekiyor artık. Nereye çekiliyorsun lan? Lord Speakerman'e bak. Şuna bak. Bu yarı Titan Speakerman. Yarı Titan Speakerman. Yarı Titan Speakerman bu. Duchess'ın rakibi bu olacak abi. Duchess'ın içinden bu geçecek. Yarı Speakerman. Oğlum. Oo evet, bayağı büyük bir saldırı abi. <laughs> Adam umursamıyor bile. Bak hala geliyorlar ha.
E yap aynısını abi. Speaker var, Speaker Woman. Oha. Speaker Woman. Oha. Oğlum. Tipe bak. <laughs> Oha. Artık dostum sizi görmemiz lazımdı ama. Evet, yarı titan speaker, yarı, yarı titan speakerman. Bunu da halledin abi. Abi hançerler mız, ne deniyor buna? Hançer değil mi? Kanca mı ne deniyor? Hiçbir o Oğlum Spider hoparlör bile gelişmiş. Şuna bak. Strider speaker bile gelişmiş. Oha. Sonunda bir Astro yenilgisi be. Sonunda be. Saklanamazsınız. Haha. Tüm işgalciler infaz edilecek. Oğlum ne oluyor? Speakerman era. Oha. Oha. Speaker Woman'a bak. Yeni bir kılıç verdi bize. Oha. Aha geliyorlar, hala geliyorlar. Oğlum ecelinize mi susadınız Astrolar? Titan Speakerman gelsin. Artık bitti, evet. Oğlum siz gelseniz ne yazar lan? Siz gelseniz ne yazar lan? Gelseniz ne yazar oğlum? Burada bitmesin. Burada bitti mi? Hala devamı var. Reklam mı acaba devamı? Ne oldu? Oo! Ne oluyor lan? <laughs> Lan reklammış. Abi. Evet, Skibidi Tuvalet oyuncakları. Bir gizem var bence sonda. Niye on iki saniye devam var?
Evet, hiçbir şey çıkmadı. Abi. Güzel bölümdü. Yeni bölüm seneye. Ciddiyim, güzel bölümdü. Ciddiyim bu arada. Ya Speak Titan kameraman falan göremedik ama Titan Speakerman'ı de göremedik. Bu Titan Speakerman değil bu arada. Bu yarı Titan Speakerman. Yani bu ekibe daha Titan Speakerman ekleneceğini düşünün arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok uzatmıyorum. Arkadaşlar bu yayın kapanacak ya şimdi. Ben hemen teori videosunu çekmeye başlayacağım bu, bu büyük bölümün. Yani on sekiz sıfır sıfır, on dokuz sıfır sıfır. En kötü yirmiye yetişir yani, bak en kötü o da. Yani on, saat altı ve yediyi beklemede kalın arkadaşlar. Size yetiştirmeye çalışacağım. Lütfen bu yayına gösterseniz ilk kadar o teori videosuna da e, gösterin ilginizi. Çünkü teori videolarında hani yayını izlediğimiz kadar fazla kişi olmuyoruz. Bu yüzden bakın arkadaşlar on sekiz, on dokuz e, yani bu saatte dikkatli bir şekilde pusun. Yuukrp tayfa size güveniyorum. Skibidi tayfa, yuukrp tayfa. on sekiz on dokuz gibi büyük teori videosunu yayınlayacağım. Şuna bak, bayağı konuşacağımız mesele var arkadaşlar. Şakasız bayağı konuşacağımız mesele var. Ve emin olun yetmiş dokuz daha kısa bir sürede gelecek. Ya benim düşüncem böyle ama bilmiyorum, göreceğiz. Yani Titan Speakerman böyleyse Titan Sp- Titan ha yarı Titan Speakerman böyleyse Titan Speakerman hayal ben de abi. Teşekkür ederim. beş euro başlamışsın. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Neyse arkadaşlar. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Kaçıyorum ben. Hemen buradan ara vermeden teori videosunu çekmeye başlayacağım. Bugün için atacağım. Beklemede kalın. Yarın devam ederiz yayınlara. O zaman kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Son kez bir chat'i de açayım şöyle arkadaşlar. Spoiler'dan dolayı kapatmıştım chat'i biliyorsunuz ki. Şöyle aboneler dedim. Chat'te bir görüşürüz görüşürüz bir şey deyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Spoiler'dan dolayı kapatmam lazım. Ben bölümü izlemedim çünkü arkadaşlar. O zaman var mısınız? on sekiz on dokuza pusuya geçiyor musunuz arkadaşlar? Var mısınız? on sekiz on dokuza pusuda mısınız? Pusudayız yazın. Abi çok iyiydi. Bölüm güzeldi. Bölüm güzeldi. Beklediğimize değdi derim ben. Ha, var mısınız? Evet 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 varız varız varız. Tamam o zaman kendinize iyi bakın. Bir saate iki saate falan görüşürüz. Onu da ilk gösterimini yayınlayacağım.